Sevgili anneler ve anne adayları, bu videomda koronavirüs enfeksiyonu durumunda bebek emzirilebilir mi? Bu soruya cevap vermeye çalışacağım. Şimdiye kadar Nisan 2020 tarihine kadar olan çalışmalarda sütle bebeğe geçtiğine dair bir kanıt bulunmamakta. Bu nedenle emzirmenin faydaları enfeksiyon riskine karşı daha ağır bastığı için bebeğin emzirilmesi önerilmekte. Ancak emzirme durumunda dikkat edilmesi gereken bazı kurallar var. Bebeğe anne sütünü ya doğrudan emzirerek verebilirsiniz ya da sağma pompasıyla sağıp verebilirsiniz. Emzirmeyi seçmişseniz solunum hijyenine dikkat edilmeli ve maske takılmalıdır. Emzirme öncesi ve sonrası mutlaka eller yıkanmalıdır. Yüzeyler ve kullanılan malzemeler temizlenmeli ve dezenfekte edilmelidir. Emzirme pompası kullanılacaksa önce eller yine 20 saniye sabun ve su ile yıkanmalı. Sağılan sütler dolapta uygun şekilde saklanmalıdır. Sağma işlemi bittikten sonra emzirme pompası parçalara ayrılıp uygun şekilde temizlenmelidir. Ya elle fırça, sabun ve sıcak su ile yıkanmalı ya da bulaşık makinesinde yıkanmalıdır. Sonrasında güvenli şekilde emzirme pompasını saklayabilirsiniz. Hepinize koronadan uzak sağlıklı günler dilerim.